Herkese merhaba kekilerim. Bugün sizlere yeni aldığım villalı evi göstereceğim. Daha eşya yok yani ve daha eşya yok çünkü yeni aldım. Yani bunları getirdim. Yani tam her yerini göstermeyeceğim ve farklı şekilde göstereceğim. Ev turu olmasın diye. Eşyaların hepsini alınca, yani her şeyi bitirince ev turu videosu gelecek. Şimdi dışarıdan başlayalım. Böyle bir şeyler var işte, böyle şeyler. Sadece yeni aldığımı gösteriyorum. Ev turunu değil. <clears throat> Böyle fazla eşya yok buralarda. Bu koltukları aldım hem de neyse boş ver. Kaç lira olduğunu. Bu 250 liraydı. Evet. Böyle televizyon var. Belki bu televizyonu değiştiririm arkadaşlar. Yani eğer kötü olursa yine. Siz böyle olduğuna bakmayın. Yani sonra çok güzel olacak. Burada benim yani bu şeylerim, eşyalarım var. Banyo böyle. Artık bundan sonra tam böyle videolar gelecek arkadaşlar. Tam kendimin. Öbür eski videolar değil. Burada da zaten <laughs> eski değil. Yeni çektim. Yani neyse. Evet, böyle masalar, sandalyeler var. Burada yastıklar. Bu yıldız biraz kötü olmuş. Yani oraya ama belki değiştiririm. Buraya neden bebek odası yaptığımı sorarsanız. Yani benim bebeğim yok. <laughs> Yani annem bir yere gidecekmiş. Kardeşimi bana bırakacakmış yarın. Ben onunla uğraşamam. Aslında çok yaramaz ama bazı işte çok uslu ama bazen yaramazlaşıyor. Evet. Yani böyle ve hayvanlarım için yani yeni hayvan alacağım. O yüzden eşya alacağım. Burayı onların odası yapacaktım ama yani geri vazgeçtim. Odam üst katta olacak. Burayı sadece boş oda yapıyorum. Belki değiştiririm. Yani öyle. Ve diğer videodaki gibi elbisem ve kameram aynı. Onun için kusura bakmayın. Yani 3 gündür. Hatta ondan ne varsa. Neyse üst kata çıkalım. Açıl be. Evet arkadaşlar, eve geldim. Yani gördüğünüz gibi üst kata yani geldim, ikinci kata. Gördüğünüz gibi böyle. Burada havuz var. Havuzu da yapmadım. Yani sadece evi gösteriyorum. Ev turu değil. Çünkü eşya yok zaten. Yani sadece aldığımı gösteriyorum. Yani böyle bir şey var. Burada yaz partisi videosu da gelir. Hatta yani Lina gelirse onun arkadaşları, benim arkadaşlarım, yani herkes gelir. Belki çekerim sonra. Böyle mutfak var. Şu arası açık açık her şeyin. Ama yani boş verin. Evet, yani sandalyeler böyle. Hatta Toca Boca'nınki de böyle yapmıştı. Yani bura boş oda gördüğünüz gibi. Yani iki oda boş zaten, öbürü bebek odası, onu saymayın. Yani böyle bir yer var. Yani buraya belki giysi odası yaparım. Köpek, yani hayvanlara eşya yapma, oda yapmam çünkü yani o çok büyük olur. Yani burayı da kendi odam yapacağım. Yani daha yapmadım. Hemen göstereyim dedim videoya. Çünkü yani hemen çekmem lazım. Yani kalitesi geçiyor. Aşağıdaki banyo daha iyiydi ama onu buraya yapacaktım aslında. Ama bura küçük, yani sığmazdı. Böyle gidiyoruz. Ay, elbisemle girdim. Buraya da yani bebek havuzu ve yani hayvan havuzu. Hayvan havuzu aslında başka ama yani ben bunu koydum. Onu da koyarım. Gördüğünüz gibi böyle keklerim, video, bu da çiçek. Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.